Ustam hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Önce sizi öğrenebilir miyiz?
Ben Şerife Usta. Bu işleri yapıyorum 6 yıldır. Köfte, Adana, ciğer yani. Tokat'ta bir ilk yani. Hep bütün herkesi buraya davet ediyoruz, bekliyoruz. Yani mutlaka gelince buraya uğramalarını, <laughs> tatmalarını istiyoruz öncelikle.
Yani Tokat'ta tek kadın kebapçı siz misiniz?
Evet, tek kebapçı olarak benim, evet.
Peki neler yapıyorsunuz?
Yani Adana, ciğer, köfte, pirzola, bu çeşitleri yapıyoruz.
Peki kazancınız iyi mi oluyor? Yani müşteriniz geliyor mu gelmiyor mu?
Evet, müşterimiz evet gayet yani yoğun bir şekilde aynen müşterimiz, kazancımız da iyi, güzel yani. Yani bütün buradan herkese sesleniyorum. Hanım, Tokat'a gelirlerse mutlaka buraya uğramalarını, tatmalarını bekliyoruz.
Ustam şimdi köfte yapıyorsunuz. Köftenin püf noktalarını öğrenebilir miyiz?
Benim püf noktaları yani pul biber, hani tuz, karabiber, kimyon, bir tane ekmek böyle yoğuruyoruz, hani bu şekilde döküyoruz.
Ya baharatı mı daha önemli, ön planda olması gerek?
Baharatı çok önemli. Aynen.
Bol baharatlı olunca daha güzel oluyor yani.
Evet, aynen. Baharatı çok önemli.
Lezzetli buluyorlar mı?
Tokat'ta ilk diyelim yani lezzetten dolayı da yani çok güzel, lezzetli.
Yani kadın kebapçı olmanız büyük bir avantaj sizin için.
Evet, evet, aynen.
Şimdi şiş de yapıyorsunuz siz. Urfa şişe rakip misiniz yani?
Aynen rakibim. Buradan da rakiplerime sesleniyorum. Yani
Tokat şişinin özelliği peki?
Tokat şişin özelliği hani baharatı. Baharatımız özel, özel geliyor. Ondan kaynaklanıyor yani.
Son sözlerinizi alalım hanımefendi.
Son sözüm, herkesi buraya bekliyorum. Yani Şerif Usta'nın yerine gelsinler. Tatmalarını istiyorum. Herkesi bekliyorum buradan. Herkese selam ediyorum.